Hamsi Star. Hamsi. Uy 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 hamsi.
Ben başla.
Uy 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 hamsi. Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle P U B G oynuyoruz. Kuzenim hazır olursa maça başlayacağız.
Ben hazır değil miyim?
Evet, başlıyoruz.
Ben hazır olayım.
Evet, bir artık başlayalım. Başlayabilir miyiz? Ben ar-
Oğlum ben şey değil miydim ya?
arkadaşlar haberiniz olsun, ben banyoda bu dansı yapıyorum. Ben sonunda hazır oldu. Ne gülüyorsun lan?
Siz
Arkadaşlar bugün sizlerle size bir şey is- yapmanızı istiyorum. Kuzen susabilir misin? Önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar
Tamam söyle.
bu videoyu izliyor bu videoyu izliyorsanız video ya kuzen! Şimdi kısa bir sürelik izleseniz bile değil ki. Kuzen bak şa- şarkıdan telif yeriz bak sus. Evet arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız eğer videoya bu videoyu izledim yazın. İnşallah duymuşsunuzdur. Şimdi daha söyle.
Tamam sustum.
İşte arkadaşlar bu videoyu izliyorsan
Olsun.
kuzen susabilir misin?
Niye? Tamam.
Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız eğer videoyu izliyorum yazın yorumlara. Yorum atmanızı çok istiyorum. Artık konserine başlayabilirsen. Ay hayır hayır başlayamazsın çünkü telif yeriz. Arda neyse diyesim gelmedi lan. Eski toprak mı? Ben de yeni toprak. O zaman siz hepiniz maymun tek. Akuze öyle yapma lan. Konuş. Oğlum şarkıdan telif yeriz diye öyle diyorum. Sesini kapattı mı lan bu? Asusu, Konuş artık. Konuş benimle. Sesli sohbeti aç bu arada. Buradan konuşalım. Sesli sohbeti aç lan bari.
Eh. Bunu da mı aç? Maymun. Kuzen şey. Konuş ama o şarkıyı söyleme. Başka ne diyorsan de.
Search for vehicles.
Araçla alakalı. Yani yeter ki yeter ki. Ya maymun deme. Yeter, ben sana bir şey diyorum, sesini aç bak videoda çok kötü gözükür ha. Kızdım sana. Bak abi kızdı sana. Yer açın baba. Ben burada burada göreceğim. Korkuyorum ha baba. Konuş artık. Şey yardım. Sesini aç bak arkadaşlar yoksa kızar. Bak abi sana kızar yoksa. M yirmi dört. Ben de M yirmi beş.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Sesini açarsan, sesini açarsan mutlu olurum. Arkadaşlar Harun'un sesini açarsa siz like atacakmışsınız, abone olacakmışsınız değil mi?
Oğlum benim sesim zaten açıktı ki.
Eh.
<laughs>
Nasıl açık dedi? Yalancı.
Anne.
Efendi, pardon.
Anne. Pizza pizza.
He?
Anne. Ee, şey. Tuvalette mahsur kaldım. Kapı açılmıyor.
Öldürmüşüm.
Yardım et.
İçmeyeceğim.
Anne.
İçmeyeceğim. İnadına etme.
Takılı kaldım.
Teyze inadına etme be.
Anne. Tuvalette mahsur kaldım.
Yalan söylüyor teyze.
Tuvalette mahsur kaldım.
Teyze tuvalette mahsur kalsın sen. O, şey. Oğlum arkadaşlar size bir tane anımı anlatacağım.
E, anne oturma odasında tuvalet ne arasın?
Arkadaşlar size <laughs> arkadaşlar size bir tane anımı anlatacağım. Anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bir gün ben işte tuvalete girmiştim. Ayıptır söylemesi, işimi hallettim. Ya sonra tuvalette kaldım. Harun gelin evdeydik. Belki Harun şimdi farklı bir şekilde açmayı biliyordur diye. Bu da tuvalette kaldım diye Harun'a mesaj attım WhatsApp'ta.
Kuzey tuvalette kaldım. Yardım et diye mesaj attım Harun'a. Harun da babama iletti. Babam da bana yardıma geldi. Bir şekilde açtık kapıyı. Çıktı. Ya oğlum midem bir bulanmıştı. La ben ben arkadaşlar bu olayın komik kısmı benim Harun'a WhatsApp'tan mesaj atmam.
Kesin bağırsaklarım. Evet oğlum cidden yazdı bana. Kuzen tuvalette mahsur kaldım yardım et diye. Ben de sandım işte şaka yapıyor. Baktım tuvaletten bağırma sesleri falan geliyor. Kuzen, kuzen, kuzen. <laughs> Baktım bağırma sesleri geliyor. Sonra enişteme dedim. Ben botum ağaya. Sonra ben enişteme ilettim.
Tamam anlat.
Muhammed kapıyı açtı zar zor.
Açmayı bir şekilde becerdim. Ba- ama o gün teyzem gibi
Oğlum ne alaka eniştem alttan anahtarı yolladın sen, eniştem oradan açtı.
anahtar
Atla artık. Bildiğin.
anahtarla değil lan şey. Böyle ben tuvaleti batırmıştım böyle. Bir tane havluyla bir şekil açmıştım.
He, sonra işte ama Kuze- Muhammed de bağırsağını bırakmış komiklik olsun diye. O kokuda mahsur kaldı çocuk.
Ya oğlum ama çıktığımda bir bundan sonra dedim ki tuvalete girerken kapıyı kilitlemeyeceğim dedim. Ve şu an hala tuvalete girerken kapıyı kilitlemiyorum. Harun Gül'ün evde.
Evet.
Hatta yeni eve taşındılar benim sayemde.
Kuzen orada şey var. Araba var, araba var, araba var, araba var.
İşte Harun Gül şu an yeni eve taşındı. Yeni evde kilit kolay. Ama ben yine de tuvalete girerken kapıyı kilitlemiyorum. Harun Gül'ün evde bir bok var diyor. Yok, yeni taşındı evde de kilitlemek çok zor. Pardon kilit atma. Hatta bir ara kalıyordum.
Ben şey yapacağım. Ne yapacağım kuzen biliyor musun? Alacağım anahtarı seni orada kilitleyece kilitlemeyeceğim ben.
Niye? Oğlum yeter lan, hayatımda artık tuvalette kalmayacağım.
Canım.
Hatta böyle kendi evim dışında bir de dedemgilin bir de bir de dedemgilin evi dışında her yerde tuvaleti kilitlemeye korkuyorum.
Bu yaşadığım anı yüzünden.
Biz niye bunu anlattık?
Ama sizin yeni taşındığınız evdeki kilit de vallahi çok zor ya.
Kilitler değil, ben seni kilitleyeceğim. Karar verdim.
Demem. Kitlersen küserim bak. Nokia zili çalarsa benden değil.
Şerefsiz.
Oğlum ben arabayı unuttum.
Allah'ım. Oğlum bir dur.
Git arabaya. Sihirli süpürge.
Oo. Aa, number number.
Ozan tabakası var. Arkadaşlar ama o anı çok kötüydü be.
Beni niye almadın sen? Tamam ya, ben arabayla gelirim.
Oğlum sihirli süpürge.
Arın kim ki zaten?
Bir de on, on liram var mı?
Yok.
Vallahi mı? Lütfen olsun.
Vallahi. Ne yapacağım?
Şey alışveriş.
Ne alacağım?
M yirmi dört.
Yok ki. Olsa vereceğim.
Kesin verirsin var ya.
Oğlum ne yapayım? beş liram var.
Ee, beş lira buldum. beş lira buldum. Tuzak şekli.
Kimden, benden mi?
Ee, çıktı. Elamu feleli feleku seta. Ala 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 seta. Ala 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 leta. Ala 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 ala. Ben dur beş lira için veriyorum.
Oha, seri süpürge.
Korktum korktum.
Ne oluyor lan?
Kaptırdı.
Hadi senden beş lira çıksın be.
Bir kişi daha var.
sekiz lira çıktı. Tam otuz beş lira ama. Gulu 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 gulu. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar.
Aha,
Ben markete kaçar.
ben hallederim, sıkıntı yok.
Çalış lan. Kim? Kim anne?
Kim kimle kavga etmiş?
Bizim alt komşu mu? Onda yapmadığı bir şey yok mesela.
Kime?
Bana ne? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hasan. Hasan kendisine bakın.
Ee, kuzen şey.
Ne? Bak. Yumruklar. Efendim? Niye?
Yine bir şey oldu.
Kuzen. Kuzenleri beni almadı. Arkadaşlar bir iki dakika kesmem gerekti.
Ne yok ya? Hı?
Daha demin iki dakika kestim de.
Geliyorum.
Ya dışarıdan korkuyorum ama.
Ne?
Ben yalnız uyuyamıyorum. Dışarıdan korkuyorum.
Kuzen dışarıdakiler ne yapacak? Gelecek eve mi basacak?
Yok köpek falan havlıyor.
E ne yapacak? Köpek sen şey mi basacak?
La bu ne, Ordu'daki köyde bir tane adet var mı? Böyle yeni birisi evi, eve geldiğinde yukarıya silah sıkıyordu. Hatta biz geldiğimizde bir iki üç el sıktılar.
O. Hı.
Dadi dadi polis Emre gel. Al bakalım.
Yut bakalım küçük enişteyi.
Ya sen niye adamları M yirmi dörtte vurmaya çalışıyorsun?
Ben sordu.
Baba beni hastaneye götürür müsün?
Niye? Ne oldu?
Hı.
Zoruna mı gitti?
Çok çişim geliyor.
O bir tuvalete götürsün bari. Niye hastaneye götürsün?
Pardon tuvalet yanlış söyledim. Ya bu da nasıl ya?
Ya niye yapıyorsun ya?
Ya sen sen ne yapıyor ya?
Koştum, koştum.
Bu kadar kocaman M yirmi dördü var çocuğun. Çocuğun yaptığı tek şey yakında M yirmi dört kullanmayı. Uzakta M yirmi dört kullanmayı bilmiyor.
Ha, sen çok biliyorsun ki. Babalo.
Biliyorum. Yakında M yirmi dört kullanmaya çalışıyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
He, vuruş attım ya. O da bir kişi.
Oğlum onu da ben asist yaptım.
Yo, bir tane bile mermi değmedi. Denedi, değmedi.
Ya eh.
Değmedi ya oğlum.
Paran, oğlum paranı ver lan.
on dokuz liram var. Yok, vermeyeceğim. Sen bana vermedin.
Var mı?
Sen bana beş lira vermedin.
He, vermedim. He, hiç vermiyordum. Arabamı getir.
Bu benim. Tamam veriyorum, gel. Gel. Kuzen gel vereceğim. Kuzen gel vereceğim. Kuzen gel vereceğim. Hı?
Oğlum ne vereceksin anladık.
Para. Bak on dokuz liram var. on dört lira vereceğim. Çünkü sen bana beş lira vermedin.
Oğlum beş liranın lafını ediyor çocuk ya.
Bu sana ne eder? Eğlenceli bir video oldu. Bin alana kadar yarım saat oldu. Hadi hadi gel savaşa gidelim. Yuhu.
Dur. Dur. Eşek.
Turuncu araba.
Senin yüzünden gitti işte.
Bu da arabaya bin.
Yok.
Arabaya mısın?
Benim yürümem peki.
Oğlum. Arabaya bin.
Kuzey peki benim yürümem. Bir dur benim üzerimden geçsene. Heh, hadi. De. Kuzen çok iyi değil miydim ama?
Hmm.
Hayır. Son anda tutundum var ya buna. Anlamazsın anla. Neyse.
Araba gidiyor.
Beni ezsene. Ez artık. Heh. Ne?
Ne arabaya bin.
Oğlum ezene miyim?
Araba bir ara, ara.
Güzel rock konseri başlatak. Bas ko- rock konseri başlatak.
Oğlum orası değil orası.
Orası değil orası.
Oğlum benim maç boyunca bir tane bile M dört bulamamam peki.
Adam var.
Hani?
Dur.
Dur senin an- ne zannettim. Seni Arkadaşlar bende on dokuz lira var.
Dur. Benim yirmi dört alacağım.
Tüm paranı ona vermedin değil mi?
Neden?
Benim on dokuz liram var.
Evet.
Sende kaç lira var?
Mermi lazım.
Sende kaç lira var? Aldın mı?
yirmi bir. Aldım.
Arabaya al.
Ama sekiz x almadım.
Lan hayır, alma alma alma. Arabayı al arabayı.
Param yetmiyor ya.
Bok yedim. Vın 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 vın. Kafamıza bomba düşerse şaşırmam.
Rım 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 rım.
Arkadaşlar bu videoyu çok kısa bir bölümünü izleseniz bile mutlu olursunuz.
Rım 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 ram ram rım rım. Neyse ya. Oha.
Sıçtı sıçtı. Hoş.
Oha.
Adamlar. Hay bismillah.
Lütfen oğlum. Hayır.
Döndüm. Kuzen benim öldürüş peki.
Oha.
Hay bismillah.
Oldu iş. Oh. Benim kaçış peki?
Sakin. Sakin.
Ne? Tabletin kılıfının büyük parçası.
Kuzen sen arabayı kullansana, ben hemen geliyorum.
Ha.
Ondan hemen hallederim.
Maçı.
Bu maçtan sonra bu maçtan sonra olsun. Ben de dediydim. Bu maç
Evet. Evet. Hadi bak.
maçtan sonra bırakmazsan döverim seni, tamam mı?
Anne dövüyor beni.
Tamam kalk odana git.
Odama gidersem babam kızar.
Odana git.
Tamam ya. Bırak bırak bırak.
Odana
Kaç kaç kaç. Kuzey. Kuzey. Alo.
Ne yaptın? <laughs> Şey, e, bir şey molası vermiştim de. Kuzen, kuzen ne yapıyorsun? Adamın P doksanı var. Mor.
Ya finish atacaktım adama. Ben bot sandım. Bir de Arda'ymış ya. O sırada ben. Wow, wow.
Allah Allah.
Evet, evet. Değerli arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar. Sizi severim arkadaşlar. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar ben Harun'la da kapatacağım. Şu anda kapatacağım.
Niye?
Haydi, haydi bay bay.
Niye?